Vatandaşlar Diyala'da birkaç yolu kapattı. Göstericiler İl Meclis binası önünde Diyala Valisi Musanna El Timimi'nin Diyala Valisi olarak kalmasını talep ettiler.
Diyala'da gösteri. Diyala ilinde Temim aşireti bir gösteri düzenledi. Gösteriler El Miktadiye Bakuba ve Beledruz Bakuba karayollarını kapattılar. Ve gösterilerden bir grup Diyala İl Meclis binasının önünde gösterileri meydana geldi. İstedikleri eski vali görevine tekrar devam etmek.